Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içerimizde ise yine bir elmas harcamayla karşınızdayız. Peki bugünkü elmas harcamamız içinde ne olacak? Tabii ki arkadaşlar yeni gelmiş olan Evo Groza'yı sizlerle beraber çıkaracağız. Elmas harcamasına geçmeden önce sizler de bu tarzda içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açarak bana ve kanalımıza destek verebilirsiniz. Evet, ilk öncelikle şöyle bir yükleme etkinliğinden başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar böyle bir yükleme etkinliğimiz vardı. Setimizi buradan kitabı sizlerle beraber almıştık. Ve geri kalan elması da tamamlayıp bugün sizlerle beraber bu hiper kitabı da yükselteceğiz. Hemen şöyle parçalarımızı hızlı hızlı bir toplayalım. Ve son olaraktan da bunu almış olduk. Hemen şöyle laboratuvardan hiper kitaba bir geçelim. Aç. El bombasını aldık. Zaten bir önceki videomuzda şu sırt çantasını almıştık. Hemen şunu da açalım. Sörf tahtamızı da alalım. Güzel. Gardiyanı açmazsak ayıp olur. Gardiyanımız bize küser. Şöyle gardiyanımızı da bir açalım. Ardından şurada 3 çevirme hakkımız var. Şu çevirmelerimizi de bir yapalım. 5 parça verdi. Bir kez daha çevir. Bir 5 parça daha. Sanırım her seferinde 5 parça veriyor. Fazla vermiyor. Aynen, buna da 5 parça verdi. Ve şu an bunu açmak için de 50 parçaya ihtiyacımız var. O da 400 elmas. Zaten ben şu gardiyan istiyordum. Gardiyan aldım, benim için yeterli. Hemen şöyle bir silahlara girip gardiyana şöyle yakından bir bakmak istiyorum. Zaten arkadaşlar bunu geldiği zaman demiştim. Bu gardiyan alırsak kesinlikle kullanırız. Oldukça hoşuma giden bir gardiyan. Ve o gardiyanı da şöyle direkt kuşanmak istiyorum. Buna beraber 74 tane gardiyanımız oldu. İnşallah bu gardiyan sayısını da en yakın zamanda 100'e tamamlarız. Evet, şöyle bir şans otomatına girelim. Arkadaşlar şimdi ilk öncelikle Groza'mıza geçmeden önce şöyle Demon Slayer işbirliğiyle gelmiş olan bu tarzda bir etkinliğimiz var. Ve içerisinde araba deseni, tava deseni, yüz maskesi, gardiyanımız var. Arkadaşlar buradaki tüm ödülleri almak istiyorsanız eğer maksimum harcayacağınız altın miktarı 100.000 altın bulacak. Zaten bizim 361.000 altınımız var. Bunu rahatlıkla çıkartacağız. Hemen şöyle bir hızlı hızlı sahneyi geç diyelim bir. Tavayı aldık, güzel. Paraşüt bizde yoktu, paraşüt de verdi.
Hadi sadece tavayı aldık biz ha. Ha güzel, araba deseni de aldık. Geriye iki ödülümüz kaldı. Bir tanesi Guardian, diğeri de ise maske. Lucky 88 ver. Tamam. Guardian'ı garanti bir şekilde aldık. Ama nedense şunu vermedi bana. Yani o kadar da isteyeceğim bir şey yoktu zaten. 100.000 altın harcadım. Bunun için de ekstradan bir 100.000 altın da harcamak istemem açıkçası. Onun için bunu şimdilik bir köşeye bırakalım. Şimdi gelelim arkadaşlar şu Evo silaha. Zaten burada görmüş olduğunuz üzere 3 tane Evo da bende mevcut. Bize ise bu Groza'nın çıkması gerekiyor. Şimdi burada size efsane bir taktik göstereceğim. Bu taktikle beraber Groza'yı gayet ucuz bir fiyata çıkaracağız. Şimdi arkadaşlar ilk olarak 10+1 çevirme yapalım. Groza'ya tek attık. Taktik maktik yok. Groza'ya tek attık direkt. Ama ben yine size taktiği göstereyim arkadaşlar. Yani şöyle 2-3 çevirme daha yapıp size o taktiği göstermek istiyorum. Gerçekten. Şimdi arkadaşlar onlu çevirme yaptıktan sonra sahneye geç demiyoruz. Ama bir sonraki onlu çevirme yaptığımızda direkt sahneye geçtiğimizde bize direkt Evo silahlardan bir tanesini atacak. Derken MP5'i attı bize. Keza aynı şekilde şu anda geri kalan elmasımızdan da iki çevirme yaptığımızda yine ilkinde sahneye geçme deyip ikincisinde sahneye geç dediğimizde yine bize bir Evo silah atacak. Evet şöyle tekrardan bir onlu çevirmemizi bir yapalım. Tavayı verdi, güzel. Tavayı alamamıştık. Güzel. Buna beraber silah kutularımıza falan da veriyor. Gayet güzel. Peki bu parçayı çevirdiğimizde Groza'ya kullanabilecek miyiz? O var. Onu merak ediyorum ben. Tekrardan bir MP5. Güzel. Loot sandığımızı da aldık. Gerçekten çok şanslı bir elmas harcama oluyor şu anda. Şimdi son 571 elmasımız var. 300 çevirme yapıp sahneyi geçtiğimizde vermedi. Garena diyor yani şansını fazla zorlama. 1700 elmasa sana Groza ile beraber 300 tane parça verdim. Artı loot sandığı ve tava verdim. Yetmiyor mu sana diyor. Evet tamam arkadaşlar, burada işimiz kalmadı. Hemen şöyle bir silahlara bir girelim. Nerede bizim şu MP5'imiz? Hatta dur, önce kasadaki kutularımızı bir açalım. Biliyorsunuz birkaç tane bize yükseltme kutusu verdi. Şimdi arkadaşlar 300 parça Groza artı 5 tane de loot sandığı verdi. Hemen şu loot sandıklarını bir açalım. Yükseltme parçalarını alalım içinden. Mesela buradan da direkt şu evrensel parçayı biz seçelim.
Evet, şurada M4A1 varmış. Burada 1000 parça vermesi yok. Bir de 3 MP5 kutusu var. Bunu da açalım. Hemen ardından şöyle bir silahlara girelim. Gerçekten çok güzel bir etkinlik. Onu öncelikle size söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakınca size kazık bir etkinlikmiş gibi gelebilir ama hayır, kesinlikle öyle bir etkinlik değil. Tam aksine gayet iyi bir etkinlik. Mesela buradan 304 parça. 304 parçanın senin 3000 elmas. Başka silahlardan dönüşebilir parçamız var mı? Yoktur. Peki bu parçalarla, hadi be. Bu parçalarla Groza yükseltemiyoruz. Peki M4A1 yükselt dediğimizde 238 parçamız eksik. Şimdi arkadaşlar ben burada büyük bir risk alıp direkt şöyle bir şans otomatına girip geri kalan 271 elmasımı burada tekli tekli harcamak istiyorum. Yani buradan bir Evo silah verirse benim için gerçekten mükemmel olur. Ama şansımızı zorlamamıza rağmen vermedi. Yani şimdi Groza deseni çıkardık. Şu anda arkadaşlar Groza'mız birinci seviye. Şimdi bizim geçip de bayağı bir evrensel parçamız var biliyorsunuz. 300 tane yakın. Onu ise şu M4A1'de kullanabiliyoruz. Ama şöyle küçük bir durum var arkadaşlar. M4A1'e fullemek için 238, yani totalde bize 2000 elmas gerekiyor. Ve şu anda hesapta bu elmas miktarı olmadığı için maalesef bu M4A1'i yükseltemeyeceğiz. Ama arkadaşlar parça sayımız bayağı yüksek. Yani onun için bu M4A1'de yine yakın bir zamanda bir etkinlikle beraber birleştirip sizlerle beraber fulleriz. Evet, tekrardan şöyle aldığımız ödüllere bakacak olursak eğer arkadaşlar. İlk öncelikle 100K altın harcadık. Ve buradan şu tavaya, şu araba desenine ve 75. gardiyanımıza sahip olduk. Bu Zensu çarkına basacaktım aslında. 231 elması ben buraya basmam gerekiyordu. Ben gittim niye oraya harcadım ki ne? Yani bu da benim yaptığım bir salaklıktı. Her neyse. Ardından şöyle geçip de hiper kitaba bakacak olursak eğer, hiper kitabımızı da arkadaşlar 4 seviye kadar yükselttik. Bak şu gardiyan istiyorum zaten. Yani şu para fazla alsak gerçekten muazzam olur. Onu da ise artık en yakın zamanda yine sizlerle beraber bir video içerisinde yükseltiriz. Hatta arkadaşlar şöyle yapalım. Yakın bir zaman içerisinde hücumu, galaksiyi ve mürekkep hiper kitabını üçünü bir videoda fullleyelim. Bunların üçünü bir videoda fulllememi istiyorsanız eğer yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Geri 31 elmasımız kaldı ya. Bu 31 elmasla bir çevirme daha yapalım mı?
Ya bununla bir çevirme daha yapmak istiyorum. Büyük hissediyorum verecek. Ver.
Someone to clean up and tame. Oh,
Ne gerek vardı?
change, never change. Oh.
Sihirli küp parçası verdi. 30 elmas boşu boşuna gitti. Hesapta bir elmas kaldı. Her neyse. Hiç değilse şuradan bir sihirli küp daha takas yapabiliyoruz. Ve bununla beraber 14 tane sihirli küpümüz oldu. Peki sizlerin kaç tane sihirli küpü var? Yine dediğim gibi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoya ise destek amaçlı bir like, bir yorum atmayı unutmayın.